Evet, burası bir tarla. Hemen yakınında Ahi Mehmet Köyü var. Aşağı yukarı 1 kilometre kadar bir mesafe. Arkadaş buraya 12 dönüm arazisi var. Aldı burayı, üzerine 150 metrekare inşaat alanı üzerine bir tek katlı ev yapıyor. Betonarme bir ev, 3 oda bir salon, ayrı mutfak, ayrı banyo, tuvalet gibi dizayn edilecek. İmarsız bir yer. Yani inşaat yapmak biraz uğraştırıcı bir şey. Çünkü tarım arazisi olduğu için belediyeler pek taraflı değil. Kanunen imar verilebiliyor, müsaade edilebiliyor ama biraz zorluk çıkarıp engel olmak istiyorlar. Araziniz 5000 metrekarenin üzerindeyse %5 gibi bir inşaat alanı kullanabilirsiniz. Bu arazi 12.000 metrekare. Konumu çok güzel, manzarası çok güzel, havası çok güzel, suyu çok güzel. İklimi meyve yetiştiriciliği için çok uygun. Özellikle ceviz, kiraz, vişne, elma, armut gibi meyveler için bulunmaz bir iklim şartı var. Zaten bu bölgede Trakya bölgesi olduğu gibi tarım arazisi ve susuz tarım yapılmakta bu bölgede. Yani bir ağaç fidanı diktiğiniz zaman çok aşırı kavurucu sıcaklar olmadığı sürece o fidan sıcaklardan asla etkilenmiyor. Diğer tarım ürünleri de öyle. Yani ektiğiniz fideler çok sıcaklık olmazsa su vermeden yetişebiliyor, büyüyebiliyor yani. Buraya 70 santim yüksekliğinde bir radyal temel attılar.
Tabii kolonları da var. Ayrıca yığma tuğlayla yapılıyor. Yani onun da mukavemeti vardır. Taşıma özelliği vardır yığma tuğlanın. Hem izolasyon açısından iyi, hem taşıma özelliği vardır. Dayanıklıdır. Kolonları olmasa bile fevkalade tek katlı, hatta iki katlı bina bile yapabilir yığma tuğlayla. Ama tabii bu evin kolonları da var. 3 oda bir salon, mutfak, banyo, tuvalet olarak dizayn edilmiş. Üzerine bunun beton atıldıktan sonra tesisatı çekilecek. Daha sonra da sıvası yapılacak. Üzerine beton atıldıktan sonra aşağı yukarı 40-50 bin lira kadar bir harcama yapılmış olacak. 40-50 bin lira belki az paradır ama zaten kaba inşaat henüz bitmemiş. Kaba inşaat çok da para yiyen bir bölüm değil. Asıl parayı ince iş götürüyor. Onun için 40-50 bin lira düşük gelmesin sizin için. Parayı bundan sonra yemeye başlayacak. Bu tarlaya aşağı yukarı evin dışında havuzla yapmayı düşünüyorlar. Fidan ağaçlarını diktiler. Tahminen 400, 350 ceviz ağacı diktiler. 50 tane de çeşitli meyvelerden her birinden birer ikişer tane diktiler. Her ihtimale karşı hem kullanma hem sulama suyu için 10 tonluk bir su deposu koydular. Damlama sistemi yaptılar. Bunlar da bayağı bir külfetli tabii. Yani böyle bir yerde ev yapıp tarımla uğraşmak çok zevkli fakat tabii külfetli aynı zamanda. Hazır para olduktan sonra 3 ay içerisinde temelini bitirip, evin tamamını bitirip içine geçebilirsiniz. Oturmaya hazır hale getirebilirsiniz. Yeter ki paranız hazırda beklesin.
Şu anda uzaktan görüntüsü var. Önümüzdeki ay hemen yan tarafındaki arazide de bir ev temeli atılacak. Hemen bu arazinin önündeki arazilerde de, iki arazide de birer ev yapıldı. Onlar bitti tabii. İnsanlar oturuyor. Hafta sonlarını gelip geçiriyorlar burada. Mahsullerini ektiler. Şimdi çapa işleriyle, sulama işleriyle uğraşıyorlar. Gördüğünüz gibi bu ev bu seviyeye aşağı yukarı 50 bin lira götürdü. Yani 50 bin liralık bir masrafla bu hale getirildi. Ama bundan sonra ne kadar yer? Tahminen inşaatta kalitede sınır olmaz. Böyle bir evi 100 bin liraya da mal edebilirsiniz. 15 milyon yeni parayla 15 milyon Türk lirasına da mal edebilirsiniz. Ama mütevazi bir ev yapmak için, bunun bitirilmesi için en az bir 60-70 bin lira daha gerekiyor. Ki yani mütevazi bir köy evi olsun. Ama biraz daha lükse kaçarsanız bir 100 bin lirayı gözden çıkarmanız lazım. 60 bin lirada masraf edildiyse aşağı yukarı 160, 170, 180 bu arada 150 metrekarelik bir eve sahip olabilirsiniz. Burası da foseptik çukuru. Betonarmesi yapılacak tabi. Tabi burada bu foseptik çukuru ne kadar küçük olursa olsun çok zor doluyor. <clears throat> Çünkü zemin alıp götürüyor. Onun için dolması zor yani. Dolarsa da zaten belediyenin vidanjörleriyle gelip boşaltılıyor. Karşıda evleri görüyorsunuz. Köyü görüyorsunuz sol tarafta.
12 dönümlük bir arazi üzerinde böyle bir ev, evin maliyeti aşağı yukarı arazisiyle birlikte 500 bin lirayı buluyor. Bunun arazisi büyük tabii. 12 bin metrekare. Zaten köy tarlalarında da 5000 metrekarenin altında kolay kolay tarla bulmak zor. Yarın kalıplarını sökmeye başlayacaklar. 2 gün önce, 3 gün önce atıldı betonu. İnşaatı yaptıranın durumu iyi ise çok büyük bir ihtimalle Kurban Bayramı'nda gelip tatilini burada geçirebilirler.